Şimdi karşımızda Cassiopeia var, o yüzden Conqueror almaya gerek var mı? Ben yine de tercih ederdim ama acı çekmeyelim lane'de. Defansif Akali ile nasıl avantaj sağlanır onu göstereceğim şimdi size, bak. Gel. Defansif Akali lane'de, lane'de çok mu zorlanıyorsun abi? O zaman bu yayın senin yayının. İkinci olarak Zhonya'ya giriyorduk değil mi? Evet, hatırladım. Akali ile biraz önce aldığım rünlerle hiçbir lane'i kaybetmezsiniz midde. Nasıl mı anlatacağım şimdi. Şu an aldığım rünlerle ölmeyeceksiniz. Asla ölmeyeceksiniz ve çok güzel farm yapıp kasabileceksiniz abi. Şimdi arkadaşlar şu şekilde girdim rünlere. Görüyorsunuz zaten sol altta. Neden? Cassiopeia mesela çok dürten bir hero, çok rahatsız eden bir hero. Ama bu aldığımız rünlerle istediği kadar dürtsün bizi. Bokunu çıkarmadığımız sürece. İstediği kadar dürtsün abi. Yeterince can doldurup yeterince hayatta kalacağız abi. Güçlenene kadar adamla hiçbir şekilde takasa girmeden çok rahat bir şekilde farm yapabiliyoruz bu rünlerle ve bu eşyalarla. Akali'nin bu rünü çok tatlı. Yani laning'de ben kötü oynuyorum abi, minyon kesemiyorum, işte adam bana vuruyor, dikkatim dağılıyor falan diyorsanız bu rünlerle girip çok rahat minyon kesip kasabilirsiniz. Kastıktan sonra altıda, yedide, dokuzda her zaman birilerini yakalayıp sağda solda kesebilirsiniz. Şimdi e, bunu arkadakilere atacağız minyon silmeyi. Neden? Q ile arkadakilere dokuzda tek atabilmek için. Lane pushlamak için, pushlamak bizim her şeyimiz. Lane pushlamak için müthiş bir avantaj sağlayacak o bize o dakikalarda. Hadi bakalım. Hatta örnek olarak birazcık dürtülüyorum adama. Dürtsün beni. Dürtmüyor. Dürtemiyor daha doğrusu. Bak hop. Ayrıca bu ründe şeyi de yapabilirsiniz. İstediği kadar dürtebilir beni. Hiçbir problem yok bu arada. Kaçmayacağım bile skill'lerinden adamın. Size göstermek için. Bu ründe mesela movement speed'i aldınız. Hop adamın üstüne koşuyorsun. Bir tane vuruyorsun şöyle. Bunu da yapabilirsiniz aynı zamanda. Hop. Alıyormuş gibi yapıyor muyum? Yapmıyorum. Bak şuna vuruyorum. Movement speed'i aldım. Hop adama vurdum. Bir tane de kapattım şöyle. Bu rünü de bu şekilde kullanabilirsiniz.
The enemy and nothing but time.
Aynı zamanda. Bu da bir avantaj. Cassiopeia bize istediği kadar vursun abi. Bir yerden sonra bizim canımız dolacak. Çok azalsa bile canımız, teleportumuz var. Yani bu rünlerle ve bu şey, bu e, itemlarla arkadaşlar hiçbir şekilde lane'de böyle ölmeden çok rahat şekilde farm yapabilirsiniz. <clears throat>
I am natural, just the way I like it.
Adam bana kaç kere vurdu bak. Hala canım hayvan gibi doluyor. Hop hızı aldım şuradan. Ben de adama vuruyorum. Hop şuradan da hızı aldım. <clears throat> Bakma nasıl bitti. İstediği kadar vursun. Bir tane potumu kullandım. Bak şu an lane'i kazandım. Adam beni dürterek lane'i kaybetti aslında. Hiç de bir şey yapmadım, gördünüz mü? Sadece bir iki kere vurdum. Manası bitti. O kadar çok canımı dolduruyorum ki. Hop arkadakine bir tane vuruyorum. Adamı dürtmeye devam ediyorum.
Boş durmuyorum tabi. Bir yandan adamı da dürtüyorum. Korkutuyorum. İstediği kadar vursun bana. Canım her zaman dolacaktır. Ürün geldikçe stackliyorum bu arada minyonlardan. Hop şöyle birazcık daha can doldurdum. Canınız çok azalırsa zaten T P'miz var. Hiçbir problem yok. Minyonda eşitledik durumu bak. Tertemiz. Ama galiba şeye gidiyor.
Magic's fine.
Okey, Zac'i gördük orada. Bir ward attım. Şu an freezeledim bir tık. Ee, Okey. Manasını harcamasını istiyorum üstümde. Ha, birlikte pushlayacaklar. <clears throat>
The old ways don't work.
Okey, şu an Zac'in zamanını çalıyorum abi. Bu gayet iyi bir şey. Cassio tier almadığı için bize hiçbir şey yapamıyor abi. Biz burayı pushlayıp base atıyoruz. Bunu niçin yapıyoruz? T P'siz lane'e gelebilmek için.
This is.
Çok hızlı pushladıktan sonra. Zac her an atlayabilir. E'mi hazır tutuyorum. Yok, atlamayacak. Cassio Q'yu minyonlar attıysa bilin ki size bir şey olmayacak demektir bu. <clears throat>
I love it.
Zac şurada bir yerde bence. Çok yakın. Adam suratımıza böyle boş boş bakıyorken her zaman ağzını ağzına kapatıyoruz abi. Acımayın. Tamam, base atalım, bin ellilik item alalım. Şimdi adamda T P yerine exhaust var. O yüzden birebirle hiç uğraşmıyoruz. Birebir de uğraşmayacağımız için aynı zamanda T P'mi saklıyorum. altı level'da biraz aksiyon olursa oraya falan giderim. Burayı pushlayıp altı olacağımı bildiğim için herhangi bir yere gitmek istiyorum. Akali'yi agresif oynayabilirsiniz bu arada. Ben şu an sadece defansifini gösteriyorum. Bakın beş level'da iki Q ile arkaya tek atabiliyoruz. Bu çok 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 büyük bir avantaj. Ee, bak ilk pushlayabildiğim için ilk şuraya ben gidiyorum mesela. Aksiyona yetişen ilk kişi ben olacağım.
Everyone's got a weakness. That's my target.
Allah. Aksiyon olmadı ama. Yine aynı şekilde pushlayacağım. Cassio hala altı değil. Şöyle tapa doğru bir roam deneyeceğim. Bakalım ne olacak. Güzelce pushlayabildik. Warwick altı oldu. Galiba ulti kaçırdı. Yok. Ay Riven. Çok kötü oynadı Riven.
I'll make this look like magic. I dare you.
Veya flash ray atabilirim diye düşündüm de atamadım. Neyse güzel, yine killimizi aldık. İlk pushlayabildiğimiz için Riven'a mid'e git diye pingliyorum.
No one's
Çünkü burada bir şey yok. Buraya gelse bile bir şey alamayacak. Flash ray olmadı ama killimizi çıkardık. İlk roamlayabildiğimiz için bak çok güzel bir kill aldık. Bir tane de plate aldık. Bayağı öne geçtik. Şimdi karşı takıma bakıyorum abi. C C C C E C C. Bayağı iyi C C'leri var. Defansif şu an defansif bir Akali oynadığım için Merge çekiyorum.
shadow was
Ölmemeye oynuyorum hep. Ölmeyip durmadan kasma Akali'si bu. Geldim.
Flash attı Zac. Bana salar, salırlarsa süper olur. Ops. <laughs> Kendim bile alamıyordum. Cassio'nun manası yok. Cassio'nun manası yokken arkadaşlar şöyle suratına bakabilirsiniz adamın. Hiçbir problem yok. <clears throat> Manasız Cassio bir hiçtir. Şimdi yine ilk push bizde. İlk push'u aldığımız gibi ne yapıyoruz abi? Yine bir yerlere Roam ya da Warwick mi de gelecek. İkisinden biri. Cassio'nun flash'ı yokmuş galiba. Yani oyunu defansif oynayarak da çok güzel ön, öne geçebilirsiniz. Bu e, oyunda göstermek istediğim şey bu. İlla birebir de kill almanıza gerek yok. Ben defansif oynadım. Hiçbir şey yapmadım. Sadece push'umu aldım abi. <clears throat> Önceliğim hep minyon kesmek oldu. Bak yine Roam bende. Hatta tapa T P gerek var mı? Keser mi? T P. Kötü T P ya. Kesemeyebilirim. Ha siktir ya. Şansa bak. Ölmedi adam. Neyse Hecarim öldürür belki.
Let's have some
Ah, anla ki. Sıkıntı yok ama. Wave aldık buradan. Şimdi Cassio biraz güçlü. Manası arttıkça arkadaşlar Cassio güçlenecektir. Sadece item aldığına bakmayın. Şu an mesela iki mana item var. Cassio'da ne kadar mana varsa o kadar çok E atabilir gibi düşünün size. O yüzden bir tık daha dikkatli oluruz artık. <clears throat> Zac'in topside'a gittiğini gördüm. Zac'e karşı çok bir pozisyon konumlandıramayız kendimize. Level'da öndeyim.
I'm not here to make friends.
Şu item bitirdikten sonra arkadakilere tek atacağız Q'yla. Item bitmediği için daha tek atamıyoruz. Önceliğimi bota verdim. Ultim yok. Ulti yokken çok da roam atmak istemiyorum. Ultim dolana kadar bir wave daha pushlayabilirim. Bir wave daha pushladıktan sonra güzel. Kill bizde kaldı. Vuralım buna. Şuna. Şuna ya da Drake'e gidelim.
Mm.
Ne yapıyor bu? Rolledi Zac. Ben tanklıyorum. <clears throat> Güzel kase attık.
You don't get back what
Bakalım arkadakilere tek atabiliyor muyuz? Atabiliyoruz. T P'miz yok. Geliyorum. Ultin var mı Hecarim? Yok. Biraz sıkıntı ora.
an enemy
Geliyorum, karşıma Cassio falan çıkabilir ama.
double kill.
Drake'i aldı. <gasps> Ee, çıkarız herhalde buradan.
Zhonya'm var. <clears throat> Ops. Bekliyorum Q'sunu. Q'sunu bekliyorum. Hiçbir acelem yok abi. Cassiopeia Q'suz bir hiç dedik mi? Dedik.
Let them see. They can't stop.
Yerden şey alamadım ya. Güzel güzel. Onu da kesebilirdim de E kaçtı. <clears throat> E'yi kaçırmasak onu da kesmiştik. Defansif itemlarım çok iyi olduğu için arkadaşlar ikiye birde neredeyse hiç hasar almadım. Hatta neredeyse ikisini birden kesiyordum. Yani eşeklik yapmasak kesiyorduk.
I am a monster.
Warwick gelebilir. Nerede olduğunu bilmiyorum. Bir base atalım. Hemen bir Zhonya parçası daha alacağım. T P'm o yüz saniye. Ama bir wave daha var. Bir wave daha beklemek istiyorum abi. Manası yok adamın. Manası yokken bak şunu bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir problem yok. <gasps> Enerjim bitti. Pyke, Pyke çok kötü oynuyor ya. Ignite'le öldürdü mü? Öldürdü. Bottaki aksiyona koşuyorum. <clears throat> Enerjim bitti. Enerjim bitmese ile öldürecektim ben de.
Magic's fine.
yirmi saniye ultim var. Buralara kesin ward atmıştır Janna. Şurada kendimi gösteriyorum bot geri çıksın diye. Hop şöyle geri dönüyorum. Ultim yok çünkü. Ultisiz o Draven çok feda arkadaşlar. Exhaust'u, Hail of Blades'i var. Bunların da farkındayız. Evet, Riven'ımız sıfır beşmiş.
It's not about
Yeni gördüm. Bu oyun bayağı zor bu arada. Cassio bize istediği kadar vurabilir. Baitliyorum şu an bu arada. Hatta korkusuzca. Zhonya'm var. Hiçbir problem yok. Hep Zhonya'm olduğu için istediğim kadar agresif oynayabiliyorum abi. Güzel kullanıyoruz. Artık killleri biraz salabilirim bu arada takım arkadaşlarıma. Ben tanklayacağım. Zhonya'm var çünkü. Dedim ve. Evet, ölmüyor. <clears throat> İlginç. Yardım var mı? Yok galiba. Aa, kule beni öldürecek. Neyse, Janna aldı hatta onu. Kötünün iyisi. Nice. Bravo. Kafamıza Zac atlayacak. Hemen Pink Ward'un olduğu konuma geçiyorum abi. Burada birilerini dövmeye çalışacağım. Çektin onu. Bravo, bravo, bravo. Ben bota iniyorum. Bottaki kulenin canı az. Gideyim onu alayım bari. Şöyle bir baktım Pink Ward var mı diye otlara hep bakıyorum. Boş durmuyorum. Cassio şunu alıyordur belki. Ultisi var ama. Aa, tehlikeli bura. Tehlikeli değil bu arada. Gel gel. Q'su yok. W'sunu atmasını bekleyeceğim. Kim burada? Zac mi burada? Spelllerini atmasını bekliyorum.
Çıkıyorum abi. Şimdi tekrar giriyorum. Bizimkilerin gelmesini bekliyorum. Oynamaya devam. Cassio Hazre. Dikkat abi. Bizimkiler geliyor. Ben de yürüyorum. Hala Zhonya var ama Riven! Dikkat et lütfen. Zhonya'm var. Hiç problem yok. Baksanıza damage yemiyorum ya. <clears throat> Çıkalım buradan. Ee, base atsam acaba? O atabilirim aslında.
Stone.
Ha geliyor. Helal Pyke. Bekliyorum. Adamın flash atmasını bekledim. E'yi hemen kullanmadım mesela. Burada zorluyorum limitlerimi. Zhonya'm var. <clears throat> Tamam çık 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 çık. Çık ya. Bravo bravo. Hecarim şunu kesmiş. Burada durmanın manası yok arkadaşlar. Çıkın. Aa Zeki ölmüş lan. Şuradan biraz dürtelim rakibimizi. Burada kesin ward vardır. O yüzden mid kulesine gidiyor, gidiyor muyum? Buradan Draven'ı zonlayacağım ben. Ay Cassio'nun ultisi olsa var ya. Flash ultisi daha doğrusu. Bizi üzebilirdi orada.
Magic's fine. Steel's better.
Alsın inhibitörü ya. Çok önemli değil. Cassio'nun ultisi yok. Burası güzel olabilir. Ama Draven çok güçlü. Yanlışlıkla ölürsek. Hatta Varus'umuzun ultisi de yok. Ya Pyke sen çok iyi be. Ay sokacağım ama.
You have slain
Gelin artık, gelin be. Zar zor. Ee, o gitti zaten. A D Varus'umuz var ya. Alırsınız bence.
Youth and skill every time.
Ben döneyim. <laughs> Riven'ın int'e bakın ya. İnanılmaz intlemiş. Burayı verecek kadar ne yaşadın ya şu hayatta Riven.
Wars are messy. My
Geliyorum. Warwick gelip burayı temizleyecek değil mi?
Okey, nice. Şimdi biz base'imizi attık. Item'ımızı aldığımız için şurada hemen bir sinsilik deneyelim. Ama Zhonya'mız yok. Zhonya'mız yokken sinsilikler deneyemeyebiliriz. Draven'da Magic Resist yok. O yüzden bize problem yaratmaz. Bunu alır büyük ihtimal. Ya bu, bu da olur. <gasps> Şeyim yok lan. Ve bunun niye exhaust'u var? Aa, W'm yokmuş. Çok kötü oldu bu ya. W'm var sandım. Wait me. Riven A F K mı? Riven saldı oyunu herhalde. Abi Diamond çok leş ya. Çok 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 leş chat. Yani oyunlardan zevk almıyorum. Herkes inanılmaz kötü oynuyor. Ve inanılmaz kötü oynamasının yanında herkes kendisini haklı zannediyor abi. En büyük problem bu işte.
Depends on
Gidiyorum gidiyorum. Allah'ım yarabbim ya. Orada öleceksiniz şimdi. Fightlama fightlama. Püf, trolledi. Ben de öldüremeyeceğim bu arada.
The only rule that matters is that your enemy doesn't.
Çok kötü bir oyuncusun Pyke. İnanamıyorum gerçekten. Warwick Flash. <clears throat> Fiora midimiz yok mu? Olmaz herhalde ya Fiora midimiz. Maç sonrası dövmelerini gösterebilir misin? Yani tercih etmiyorum göstermeyi. W'm yok. Acı çekiyorum bunları keserken. Biri yardım etsin.
Let them see. They can't stop me.
Şu Morello'yu acil almamız lazım. Neden minyon keserken W açıyorum merak ettim, bir söyle artık. Oğlum enerjim dolsun diye tekrar Q atabileyim diye. Enerji dolduruyor W. Bilmiyorsan. Drake'i de onlar almış. Bu oyun G G ya. bir sekiz Riven. Beleş Pyke. Yine de kazanım.
You're done.
Ben anlamıyorum ya. Benim hero'm buraları kesemiyor arkadaşlar. Yardım edin. Gözünüzü seveyim ya.
Don't hold back.
Acı çekiyorum <laughs> şurada dakikalardır. Please. <clears throat> Ayağa çabuk girme sebebim bu el arkadaşlar defansif Akali oynadık. Defansif Akali'nin de aslında ne kadar kolay laning geçirebildiği ve ne kadar güçlü olduğunu göstermek istedim o yüzden. Wintrade'ciler hakkında ne düşünüyorsun? Ne düşüneyim, ne istiyorum? Benim fikirlerim bir şey değiştirmeyecek ki. Bu sefer Morellon var ve flash'ı yok.
The gift of shadow is not.
Ultim gitti ya. Riven sen harbi geri zekalısın ya. Flash'ım gitti bu adam yüzünden. İnanamıyorum gerçekten.
This is a reckoning.
Warwick'e kaybeden River mı olurmuş ya? Double Steps Prime ile gelmiş, hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Ultim var yine.
Back. I can go for something new.
Ne yapacağız chat? F F bu el ya. Ben e, kazanabileceğimizi düşünmüyorum. O kadar kötü ki takım. Ona bir Akali ile oyun kazanamıyorum. Baron'a direkt başlayacaklar vallahi bence.
There are over three hundred pressure points in the human body.
Varus Varus damage. Uf, Varus bayağı fed aslında, biliyor musun? Çok iyi be. Yanayı alır mıyım aradan? Ölmeyeyim lan. Draven ultisi dolmuş mudur? Demin atmıştı bana. Helal be Hecarim. Bravo Hecarim, tertemiz gaming. Oh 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 oh.
And it
Abi minimap'e dakikada ortalama kaç sefer bakıyorsundur? Ee, dakikada on saniyede bir bakıyorumdur ya. altı kere, yedi kere aynen. Bazen iki üç dakikada bir kere bakıyorum falan, dalgınlığıma geliyor. Biraz dikkate bağlı. Eka'ya honor ver. Verebilirim. Team player diyorum. Ve Riven'ı report diyorum.